Mülakat zulmünün 163. günündeyiz. Sayın Yusuf Tekin kendisi söyledi Bursa'da katılmış olduğu bir etkinlikte. Dedi ki mülakatlarda haksızlığa uğradığını düşünenler gelsinler, ben göğsüme düşenliği yaparım dedi. Yusuf Tekin kendisi böyle bir açıklama yaptı. Biz de buna güvenerek buraya geldik ama uygulanan zulme bak. Polisin bana uyguladığı şiddete bak. Görüyorsunuz değil mi? Niçin ben bu şiddeti gördüm? Yani buram niye moraldı? Mülakatlarda girdik, 10 dakikalık bir mülakatta bizi elediler. Ki mülakatlarım iyi geçmesine rağmen kalkıp bana hocam hoş geldiniz aramıza, mülakatınız gayet iyi geçti dediklerine rağmen ben eleniyorum. Yani bu ülkenin derece yapmış öğretmenleri 10 dakikalık bir mülakatta eliyorlar. Hakkımızı aradığımız için de kalkıp burada şiddete maruz kalıyoruz polisin. Yani biz bunu kabul etmiyoruz, hakkımızdan da vazgeçmeyeceğiz. Tırnak izleri bile duruyor. Ki bana erkek polisler bile müdahale etti yani çember içine aldıklarında. Yani şuna değer mi yani? Zaten ben kazanmışım hakkımı.
Çok iyi niyetlisiniz, çok. Çok iyi niyetlisiniz.
Orantılı güç kullanan polise bakın. Öğretmeni ne hale getirdi.
Düşmanı Yusuf Tekin istifa! Öğretmen düşmanı Yusuf Tekin istifa! Gözaltına almak için, püskürtmek için bunu kullandınız. Ne oldu? Alandan çıktığımız gibi öfkelerini burada kustular. İki polis memuru arkadaşımızı itip araca ezdirecekti. Ya böyle bir şey var mı ya? Talimatı kimden alıyorsunuz? Kimin aklıyla hareket ediyorsunuz? Kendisi söz veriyor, gelmiyor. Görüşmeye yüzü yok. Riyakarın teki, yalancının teki. Şu alanın siz basın açıklaması yaptığımızda çektiniz. Ne kadar kısıtlı olduğunu, bize ayrıldığını gördünüz. Müdahale etmek için bile bile alanı açtılar. Alanı açtıktan sonra siz hayatın olağan akışını engelliyorsunuz dedi. Böyle bir algı var mı ya?
Biz nerede yaşıyoruz? Hakkımızı kimden talep edeceğiz? Kendi hukukumuzu kendimiz mi yaratalım? Neyin peşindesiniz ya? Diyoruz ki ya el insaf, yüzün varsa gel görüş. Bizi yalanla. Kameralar karşısında yalanla. Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim Bakanı'nın itibarını düşürüyor de. Ama sende gram itibar yok. Sende emekle ilgili, emeğinle bir yere gelme yok yok. Bilemezsin. 20 yıllık emek veren insanların mücadelesini bilemezsin. Onurunu bilemezsin. Gururunu bilemezsin. Yeter artık.
Bu ne? Polis şiddetinden olan şey. Niçin? Hakkımız olanı istediğimiz için.
Şiddet, şiddet ya, şiddet uygulamak için meşru yapıyor ya. Alanı şiddet uygulamak için müsait hale getiriyor ya. Alan zaten kısıtlıydı. Vatandaş geçiyordu, yayalar geçiyordu. Biz sizinle müzakere etmiştik. 5'e kadar duracaktık. 5'ten sonra ayrılacaktık. Ne değişti? Bakın bu algı kime hizmet ediyor ya? Ne yapacaksınız? Hedef mi göstereceksiniz bizi? Kimin önüne atacaksınız? Biz size daha 3 gün önce söyledik. Kurbanlık koyun olarak görüyorsanız vurun boynumuzu gidelim ya. Biz bu onursuzlukla yaşayamıyoruz, yaşayamıyoruz. 20 yıl ben boşuna mı emek verdim diyemiyorum ya. Ben kendime bunu yediremiyorum. Arkadaşlarım yediremiyor. Yüreği varsa, bu kadar liyakatsa, işin ehliyse algıları bıraksın, öğretmenle yüzleşsin. Kabinede Cumhurbaşkanı'nın önüne bu gündem giderse sorsun. Ya 1600 niteliksiz öğretmen dedin. Bunların sorularına cevap veremiyorsun ya. Ne biçim bakansın diye sorsun kendisine. El insaf diyoruz. Yani biz bu hakkı bırakamayız. Anlayın. Tüm Türkiye anlasın.
Gecemizi gündüzümüze kattık. Benim babam inşaat işçisi. Sabah akşam gece gündüz demeden çalıştı. Öğretmenlerin yeri burada betonlarda sürüklenmek mi? Öğretmenlerin yeri boğazına basılıp alandan çıkarılmak mı? Ben polis hanıma en son itiraz ettim. Benim canımı alın, boğazıma basın dedim. Çünkü ben artık yaşamak istemiyorum. Bunu samimiyetle söyledim. Çünkü ben şu an yaşayamıyorum. Bu onursuzlukla, bu hak kaybıyla yaşayamıyorum. Alanımda derece yaptım, gecemi gündüzüme kattım. Maddi manevi imkansızlıklarla, ailemden, zamanımdan feragat ederek gençliğimi o masa başında çürüttüm. Bundan sonra gençliğimin, emeklerimin heba edilmesine izin vermeyeceğim. Sonuna kadar mücadele edeceğim.
5 senedir bu mülakatlarda bir adaletsizlik olmuyordu. Ta ki Yusuf Tekin gelene kadar. Ben 84-600 puanla Türkiye 250.si iken geçen sene nitelikli bir öğretmen olarak atanıyorken niye Yusuf Tekin zamanında atanamıyorum? Nerede adalet?
Biz hakkımızı nereden arayacağız ya? Nereden arayacağız biz hakkımızı?
Kim sahip çıkacak?
Biz nerede hakkımızı arayacağız ya? Mahkemeye gidiyoruz, sonuç yok. Belgeler gönderilmiyor. Biz hakkımızı kimden arayacağız? Bakan çıkmıyor karşımıza. Cumhurbaşkanı duymuyor. Biz nereden arayacağız? Milletvekilleri hiç kimseyi görmüyor bile. Nereden arayalım hakkımızı? Siz söyleyin ya. Allah aşkına birisi çıksın. Hakkınızı şöyle arayın, hakkınızı verelim desin ya. Biz de yapalım yani. Alanı bilerek genişlettiler ya. Halk görmesin diye alanı bilerek genişlettiler. Bariyerlerle çevremizi öldüler. Bize kuvvet uyguladılar ya. Erkek polis tuttu benim elimi.
Geçemedi. Bariyerler yüzünden geçemedi. Bebek arabalı kadınlar geçemedi.
Benim ellerimi erkek polis tuttu, çekti.
Sanki biz işgal etmişiz gibi barikatı genişlettiler.
Onlarla ben arkadaşımı asla ayırmazdım kolumdan. Bunları kimse görmedi. Bunları kimse görmedi. Her yerde bariyerler vardı. İki tane Alime Çapkın polis beni aldı. İki tane bayan polis arkaya doğru götürdü. Gözaltı dedi. Tamam dedim, gidelim buyurun. GBT'm tertemiz dedim. Buraya doğru getirdi, sonra bıraktı. Böyle bir şey var mı ya? Sadece gözdağı veriyorlar. Sen gözdağı ver, başkası gözdağı versin. Biz hakkımızı nereden arayacağız? Bunun cevabını versinler bize. Biz başka bir şey istemiyoruz. Bu kadar söylüyorum.
Yusuf Tekin'in elinde yüzlerce belge var. Ben mülakatı yuvarlama yapacaksam niye yapıyorum diye Yusuf Tekin çıksın kaç tane komisyonun yuvarlama yaptığını açıklasın. Kaç tane öğretmenin beceriksiz komisyonların o kadar ciddiyetsiz bir şekilde mülakat yapmış ki daha toplama çıkarma yapma ciddiyetinden uzaklar.
Uyudular, mülakatta uyudu.
Üzerimizde tek çift oyun oynamışlar. Birinci sıradaki öğretmen adayı daha mülakat salonuna girmeden altıncı girecek öğretmenin puanı belli. İlk girene 83-33, ikinci girene 83-66, 83-66 diye devam ediyorlar. Ne yaptınız? İlk gelene tek mi çift mi verelim diye yazı tura mı attınız? Emeklerimizin üzerinde böyle mi oynadınız? İnsafınız yok mu?